Fenerbahçe, sezon sonunda şampiyonluk hasretini bitirerek UEFA Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmeyi hedefliyor. Yeni sezonun transfer planlamasını şimdiden yapan Sarı Lacivertli ekip, dünyaca ünlü bir yıldızı listesine aldı. Teknik direktör Jose Mourinho'nun onayıyla harekete geçen yönetim, Manchester City'nin tecrübeli oyuncusunu transfer etmek için düğmeye bastı. Fenerbahçe'nin transfer listesinin başında Manchester City'nin Hırvat yıldızı Mateo Kovacic bulunuyor. 30 yaşındaki deneyimli futbolcunun sezon sonunda İngiltere'den ayrılması bekleniyor. Fenerbahçe yönetimi, Kovacic'in transferinde önemli bir avantaj elde etmek için milli takım arkadaşı Dominik Livakovic'i devreye sokmayı planlıyor. Livakovic'in, vatandaşı Kovacic'i Fenerbahçe'ye gelmeye ikna etmek için bizzat görüşeceği öğrenildi. Bu sezon Manchester City formasıyla 32 resmi maça çıkan Kovacic, 5 gol atıp 1 asist yaptı. Fenerbahçe yönetimi, Kovacic'i transfer etmek için İngiltere'ye çıkarma yapmaya hazırlanıyor. Sarı lacivertliler, İspanya ve İtalya'dan da talipleri olan yıldız futbolcuyu kaptırmak istemiyor. Geçen yaz transferi gerçekleşmemişti ancak bu kez Manchester City'nin yeni bir yapılanmaya gitmesiyle Kovacic için gelen teklifleri değerlendirme kararı aldığı belirtiliyor. Fenerbahçe'nin bu transfer hamlesi büyük yankı uyandırırken, yıldız futbolcunun kararının ne olacağı büyük merak konusu. Sarı lacivertliler, bu kritik transferde hızlı davranarak rakiplerini geride bırakmayı hedefliyor.